Bak.
Arkadaşlar merhabalar, günaydın. Bir pazar sabahından merhabalar.
Güzel beni.
Hüseyin Efe ufak bir su buldu, gene jiple girip daldı içine. Hadi gidelim mi Hüseyin Efe?
Arkadaşlar biz köye geldik.
Evet arkadaşlar, biz köye geldik. Geziyoruz köyde. Karantinadayız.
Niye yiyorum bana?
Malum sokağa çıkma yasağı var. O yüzden günümüzü burada değerlendiriyoruz. Ben gidiyorum. Hadi yarışalım, yarışalım, hadi yarışalım. Hadi yarışalım babacığım. Hüseyin Efe, seni geçeceğim ben şimdi. Evet arkadaşlar. Burada arabalarımızı dışarı çıkardık. Önüne bak, önüne bak. Kaza yapacaksın şimdi. Son anda kurtardım bak. Son anda. Hüseyin Efe son anda yırttın vallahi. Evet. Garaja giriyoruz. Bahçemize.